Başkanım, son zor soru. Bundan sonra artık güzel yaptığınız işlere geçeceğiz. Burada Karabağlar'da sıkıntılı bir kaçak bina söz konusu. Bir yurt binası, bir tarikata ait olduğu işletildiği söyledi tarikat tarafından. Yıktıracaktınız, yıkılmadı mı? Ne oldu? Son durum nedir?
Evet. Göreve geldiğimiz andan itibaren Karabağlar'daki tüm kaçak yapılaşma ya da ruhsatsız, hukuka, mevzuata uygun olmayan işler, işlemler ve yapılarla ilgili çalışmalarımızı rutin olarak sürdürüyoruz. Uzundere bölgemizdeki bir kaçak yapıyla ilgili olarak da geldiğimiz andan itibaren yürüttüğümüz bir süreç var. Çok kısa bir özetle bizden önceki dönemde yapım çalışması başlanmış olan, belediye tarafından yasal olarak süreçleri yürütülmüş, cezaları kesilmiş, yıkım kararı verilmiş olan, ancak ilginçtir ki bir mahkeme tarafından yıkım kararına ilişkin yürütmeyi durdurma kararı alındı. Dolayısıyla yıkım işleminin gerçekleştirilemediği, mahkeme kararı nedeniyle gerçekleştirilemediği bir süreçte göreve geldiğimiz andan itibaren tüm hukuki süreçleri yürüttük. Yıkım işlemini gerçekleştirmek amacıyla alana gittik ve burada emniyet güvenlik tedbirleri alınmadığı için Emniyet Müdürlüğü tarafından ve alanda kimliği belirsiz kişiler tarafından alanın etrafını çevrildiği, yolların kapatıldığı bir süreç yaşadığımız için ilk yıkım işlemimizi gerçekleştirememiştik. Bunu basınla, kamuoyuyla paylaştık. Daha sonra alanda yine yıkım işlemi için çalışmalarımız oldu. Yine benzer şekilde emniyet güvenlik tedbirleri kapsamındaki gerekçeler ve kaymakamlığın bir yazısıyla beraber yıkım sürecimiz engellendi. Bununla ilgili basın açıklamalarımız, suç duyurularımız, süreçlerimiz, yasal ve idari yürüttüğümüz bazı çalışmalarımız var. Bunların hepsini kamuoyuyla paylaştık. İsteyen herkes de zaten bunları inceleyebilir. Hem kendi hesaplarımızda hem zaten web sitesinde, internet ortamlarında bunları paylaştık. Geldiğimiz noktada Karabağlar Belediyesi her türlü kaçak yapılaşmayla ilgili süreçte olduğu gibi burada da yıkım işlemiyle ilgili, yıkım kararı verilmiş olan, hukuki süreçleri tüketilmiş olan bu yapıyla ilgili üzerine düşeni yapmaya devam ediyor ve devam edecek. Ve yıkım ihalelerimiz kapsamında da kendi imkanlarımızla yıkma şansımız olmayan, çünkü belediyemize ait iş makinalarıyla yıkım işlemini gerçekleştirme noktasında değiliz. Çünkü bu bina çok daha üst düzey iş makineleri gerektiriyor. Yıkım ihaleleri gerçekleştiriyoruz bu kapsamda. Yıkım ihalemizi gerçekleştiremedik. Ama bununla ilgili ihalemize katılan firma olmadı.
Neden?
Bu hafta içerisinde ikinci bir ihale duyurusu yapmıştık. İhalemiz gerçekleşti. Ancak ihaleye katılan firma olmadı. Biz yine ihalelerimizi gerçekleştirmeye, süreci yürütmeye devam edeceğiz. Ama burada kaymakamlık, valilik, ilgili bakanlıklar tarafından da bu kaçak yapı ve kaçak yapıdaki faaliyetlerle ilgili gerekli sürecin yürütülmesi gerekiyor. Burada belediyenin yıkmadığı gibi bir algı oluşturulmaya çalışılıyor. Belediyenin yıkmadığı bir durum yok. Tam tersine biz belediye olarak kendi yetkimiz kapsamında tüm süreçleri yürütüyoruz, yürütmeye devam ediyoruz. Ancak belediyemizin yetkisi dışında olan kaymakamlık, valilik, emniyet müdürlüğü ve ilgili bakanlık tarafından da yürütülmesi gereken ve yasa, hukuka, anayasaya aykırı olan diğer faaliyetlerle de ilgili yapılması gereken çalışmalar noktasında ben ilgili kurumların gerekli çalışmayı yapacağına inanıyorum, yapması gerektiğini biliyorum. Bu kapsamda da kamuoyunu bilgilendirmek, bu sürecin doğru yönetilmesi noktasında bu kafalardaki soru işaretlerini kaldırmak ve cevaplarını vermek ilgili kurumların sorumluluğunda. Biz belediye olarak dün neredeysek bugün de aynı noktadayız. Aynı kararlılıkla tüm çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
Ben bunu bir göreve çağrı olarak niteliyorum.
Kesinlikle doğru. Çünkü en başından itibaren hep şunu söyledik. Biz bir kamu kuruluşuyuz. Ve bu çalışmayı yürütürken bu kentin her bir noktasında tüm kamu kuruluşlarıyla, tüm paydaşlarla işbirliği içerisinde yetki ve sorumluluklarımızla beraber sorunları çözmek, yanlışlıkları düzeltmek amacıyla burada bulunuyoruz. Niyet olarak da aynı ortak niyetteyiz, çalışma olarak da. Burada belediyenin yıkım kararı olan, yasa ve yönetmeliğe aykırı olarak inşa edilmiş bir bina ile ilgili kendi yetkisi dahilindeki çalışmaların tamamını ortaya koyduğu, ancak diğer kurumların gereğini yapmadığı bir noktada bu sürecin en önemli tarafları ve yükümlülüklerini yerine getirmesi gereken kurumlara aylardır çağrı yapıyoruz. Yine açık çağrı yapıyoruz ve gerekli sorumluluklarını yerine getireceğine inandığımızı kamu kuruluşu olarak da görevleri olduğunu bir kez daha hatırlatıyoruz diyelim.
Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi oh diyelim mi? Bir festivalle, güzel bir festival haberiniz var herhalde.
Diyelim.
Üzüm Festivali.
Evet, Kavacık.
Nasıl?
Evet. Kavacık 58 mahallemiz içerisinde bizim 3 kırsalımız var. Kavacık, Tırazlı ve Uzundere. Kavacık kentimizin içerisinde üzümüyle, Kavacık üzümüyle ünlü olan bizim için çok değerli bir yer. Ve burada üzümün niteliği çerçevesinde aslında dünyaca ünlü olan kalitesiyle, tadıyla, dayanıklılığıyla beraber biz festivalle de bunu taçlandırıyoruz. Ve uzun yıllardır devam eden festivalde geçen yıl kendi görev dönemimiz içerisinde ilkini gerçekleştirmiştik. Bu yıl 13-14 Eylül tarihlerinde gerçekleştireceğiz. Hem kentte bir nefes alanı olacak, hem üzümümüzü tanıtacağız, Kavacık'ı tanıtacağız, Kavacık'taki yerel üreticilerimizi tanıtacağız ama sadece Kavacık'ı ve üzümümüzü değil. Orada bir kadın kooperatifimiz var, Kavacık Kooperatifimiz. Orada kadınların yarattığı bir hikaye var.
Kadın emeğini büyütmek dediniz.
Evet, üzümle beraber ama sadece Kavacık kadınlarının değil, Karabağlar'ın da kadın emeğini bu festivalde ortaya koyacağız.
Oraya girecektim.
Kadınların, kadın emeğinin, sporun, gençlerin öne çıktığı bir festival bizi bekliyor. Bu kapsamda da tüm İzmirlileri, dostlarımızı bu iki gün boyunca Kavacık'a beklediğimizi bir kez daha paylaşmak istiyorum.
Biz buradan iletelim. Gençlerle ilgili hem kadınları hem gençleri konuşuyoruz.
Gençlerle ilgili sizin faaliyet alanınızda, yetki alanınızda bir de yurt var, değil mi?
Evet.
Orada işler nasıl gidiyor? Hani çünkü böyle CHP'li bir belediyenin sahibi olduğu bir yurt önemli bir şey. Orada Atatürkçü gençler mi yetişiyor ya da nasıl değerlendirirsiniz siz?
Bu ülkenin kurucu değerlerine baktığımız zaman Cumhuriyet'in temel ilkeleriyle beraber hepimiz Atatürk'ün izinde, onun gözleriyle beraber bu aydınlık yolculuğu yürütüyoruz. Tabii gençlerin şu an gözünden baktığınız zaman bu ülkede eğitim sorunu, barınma sorunu, diploma sorunu, iş sorunu, dolayısıyla yaşam sorunu çok önemli bir problem olarak karşımıza çıkıyor. Genel Başkanımız da sık sık konuşmalarında bundan bahsediyor. Artık gençlerin hayalinin ülke dışına çıkmak olduğu, bu ülkede kendilerine gelecek görmediği bir süreçten bahsediyoruz. Tüm bunlarla beraber Karabağlar Belediyesi'nin sosyal desteklerine baktığımız zaman özellikle gençlere verilen eğitim destekleri bizim için çok değerli. Bizim bir Karbem dershanemiz var. Üniversite öncesi aslında sınavlara hazırlık kapsamında, eğitim desteği kapsamında çalışmalarımızı yürüttüğümüz Karbem dershanemiz var. İki şubesiyle beraber yaklaşık 1500 öğrenciye destek sağlıyoruz. Yine üniversite öğrencileriyle ilgili olarak yurdumuz, kapasitesini arttırmaya çalıştığımız bir yurdumuz var. Kız öğrenci yurdumuz var. Bu ülkede kadınlara, kız çocuklarına yönelik baskıları, şiddeti ve karanlık bakış açısına baktığımız zaman bizim o eğitimlerde kimsenin eline bırakmamamız gerekiyor. Bu anlamda kız yurdumuzu çok önemsiyoruz. Burada çok uygun koşullarda elimizden geldiği kadar barınma desteği sağlamaya çalışıyoruz ki özellikle İzmir'de son 2 hafta içerisinde üniversitelerin kapatılan yurtlarını gördüğümüz zaman şu anda üniversite sonuçları açıklandı. Öğrenciler kayıt yaptıracaklar ve barınma en önemli problemlerden bir tanesi. Bu anlamda da biz elimizdeki imkanlarla herkese dokunmaya çalışıyoruz. Ancak ne yazık ki kapasitemiz çok kısıtlı. Bu kısıtlı kapasite içerisinde deniz yıldızı misali her dokunabildiğimiz genç arkadaşımız bizim için önemli olacak. Karbem dershanemiz, yurdumuz, bunun dışında eğitim desteklerimizle beraber de yine belediye bünyesindeki çalışmalarımızda üniversiteyi kazanan öğrencilere yönelik eğitim desteklerimiz var ve diğer desteklerimiz var. Biz belediyecilik anlamında özellikle bu dönem o dayanışmayı, sosyal belediyeciliği, hayatın içerisinde olan zaten pek çok zorlukla başa çıkmaya çalışan tüm komşularımıza karıncanın yangına su taşıması misali bir damla da olsa nefes olmaya çalışıyoruz.
Örnek olsun diyelim biz de.
Hep birlikte.
Kapasiteyi arttıracağız dediniz. Kaçtan kaça çıkacak kapasite?
Yaklaşık 250 kişilik bir kapasitemiz var yurdumuzda. Şimdi 300 kişiye kadar çıkarabiliyoruz. Aslında kendi içerisinde biraz odalardaki konforu azaltarak, ilave ekleyebileceğimiz odalar varsa oralarda kişi sayısını arttırarak çok küçük bir hareket alanımız var. Ancak ne olursa olsun biz bir öğrencimize daha orada barınma imkanı sağlayabilirsek bizim için çok büyük bir kazanç olmuş olacak.
Mutlaka. Zor sorular bitti demiştim ama hazırladığım sorulara bir baktım. Pazarcıların da bir protestosu olmuş galiba. Bununla da ilgili bir değerlendirmenizi, bir bilgilendirmenizi rica ederim.
Evet, teşekkür ediyorum. Sorduğunuz sorular zor sorular değil. Aslında bizim hayatımız içinde belediyecilik çalışmaları içerisinde yaptığımız çalışmaları anlatma fırsatı da veriyor bize. Ancak yansıtıldığı noktadaki algılar farklı olduğu için bir anlamda da aslında doğru açıklamayı yapma fırsatı verdiği için ben teşekkür ediyorum.
Biz de doğru kanalla iletmiş oluyoruz.
Hep beraber, hep beraber. Pazarcılarla ilgili konuda aslında belediyenin temizlik hizmetleri kapsamında bizim mevzuatımızda yer alan, çevre kanunu kapsamında da yer alan çalışmalarla ilgili bu temizlik hizmetlerini yürütmek amacıyla kullanılmak üzere bir atık bedeli uygulamamız var. Bunu biz su faturalarımızda da görüyoruz. İzmir'de zaten tüm belediyelerde uygulanan, evlerde, iş yerlerinde uygulanan bir sistemimiz var. Biz bununla ilgili hizmetleri yürütebilmek, bu bütçe kısıtlıkları içerisinde de hizmet kalitesini arttırabilmek adına tezgah başına pazarcılarımızdan 100 liralık, tezgah başına 100 lira bir atık bedeli belirledik. Dediğim gibi daha önce zaten konutlar, iş yerleri ile ilgili yasada olan süreçler kapsamında rutin bir uygulamadan bahsediyoruz. Tüm İzmir'de yapılan bir uygulamadan bahsediyoruz. Karabağlar Belediyesi'nin farkı ne? Biz bu uygulamayı yaparken, bu tarifeyi belirlerken öncesinde muhatabımız olan Pazarcılar Odası'yla bir ön görüşme yaparak niyetimizi, çalışmamızı, amacımızı ama burada pazarcı esnafıyla da zorluk çıkarmadan sürecin içerisinde aslında bu zorlukları paylaşarak yapmak istediklerimizi ortaya koymuştuk. Aslında yapılan uygulama ve değerlendirme bu. Meclis kararıyla, Büyükşehir Meclisi ile beraber tüm partilerin oy birliğiyle, meclis üyelerinin oy birliğiyle geçmiş, Ocak ayında alınmış bir karardan bahsediyoruz. Ancak tüm İzmir'de yapılan bu uygulamayla birlikte sadece Karabağlar üzerinden ilginç bir şekilde hatta tezgah başına 100 lira olarak belirtilen tarife bedelindeki rakamın bazı örneklemeler ve söylemlerde milyonlara vurduğu üzerinden belediyemizin pazarcı esnafını mağdur ettiği, bir ekonomik şiddet uyguladığı üzerinden kurulan bazı cümlelerle yine bazı kişilerin yaptığı açıklamaları gördük. Burada bahsettiğim gibi Karabağlar Belediyesi'nin de sahibi olduğumuz kurumların sözlerinde, partimizin de aslında halkın yanında, esnafın yanında, pazarcının yanında, emeğin yanında olmak dışında başka bir çalışması yoktur. Ancak bir masa etrafında tartışarak değil, çözüm üreterek, konunun tüm paydaşlarıyla beraber bir sorun varsa, bir eksiklik varsa da bunu çözmek adına sürekli iletişim halinde olduğumuz, bu niyetimizi de eylemimizi de ortaya koyduğumuz bir noktada birilerinin yarattığı algı operasyonunun içerisinde belediyemizin hedef alınmasını ya da hedef gösterilmeye çalışılmasını manidar buluyorum. Bu değerlendirmeyi de biraz önce bahsettiğiniz tüm konularla da ilgili aslında basına yansıyan diye ortaya koyduğunuz ya da belli iddialarla ilgili tüm cümlelerin cevapları, değerlendirmeleri Yasaya ve yönetmeliklere uygun olarak yapılmış uygulamaları var. Tabii ki itirazlar olabilir, eleştiriler olabilir. Bunlar başımızın üstüne. Bir yanlışlık varsa oturur bunları değerlendiririz. Bu süreçte Karabağlar Belediye'mize açılan bir dava var. Söz konusu tarifenin iptaliyle ilgili. Biz de bu hukuki süreci bekliyoruz. O kapsamda da bir değerlendirme yapılması gerekiyorsa yapacağız. Aslında konu sadece bundan ibaret. Ancak bahsettiğim gibi tüm bu çalışmalarla ilgili tek taraflı olarak birilerinin yönlendirmesiyle değil, konunun tüm taraflarını dinleyerek, ilgili bilgileri alarak değerlendirme yapmak çok daha doğru olacaktır.
Son zamanlarda gündeme gelen Yeşilyurt'taki pazar yerine ilişkin bazı tartışmalar söz konusu. Konuyla ilgili neler söylemek istersiniz?
Yeşilyurt Pazar Yeri bizden önceki çalışma döneminde temeli atılmış bir projeydi. Biz geldiğimizde de devam ettiriyoruz. Bununla ilgili çokça spekülasyon ortaya atıldı. Yeşilyurt bölgesinde pazar yeri ve otopark olarak projesi yapılmış ve halihazırda aldığı süre uzatımıyla beraber 2026 Haziran ayında bitecek olan bir projeden bahsediyoruz. Buradaki cümlelerde özellikle pazarcılarla ilgili belediyenin karşı karşıya getirilmek istendiği tartışmalarda pek çok doğru olmayan ifade de ortaya atıldı. Yeşilyurt Pazar Yeri projesine ilişkin şu an yüklenici firmamızla beraber inşaatı devam ediyor. İnşaatı durmuş değil. Belirtilen süre içerisinde, hatta mümkünse daha kısa sürede bitirmek üzerine bir hedefimiz var. Bütün ödemelerimiz ve ödeme planlarımızla ilgili herhangi bir sıkıntımız yok. Zaten ödemelerimizi gerçekleştirmiş durumdayız. Ancak tabii ki burası ile ilgili biz bölgeye daha iyi hizmet edebilmesi anlamında ve belediye olarak gelirlerimizin artması, hizmet kalitemizin artması anlamında bir imar planı değişikliğiyle beraber pazar fonksiyonun devam edeceği, orada haftada 2 gün pazar olarak öngörülmüş bir projeden bahsediyoruz. Bu 2 gün pazar dışında kalan günlerde de belediye hizmet alanı olarak kullanabileceğimiz, pazar sayısında, tezgah sayısında, mevcut otopark kapasitesi sayısında herhangi bir değişiklik olmadan ilave bir belediye hizmet alanı yaratabileceğimiz bir model üzerinden imar planı değişikliği talebinde bulunmuştuk. Bu talep ne yazık ki Büyükşehir Belediyesi tarafından reddedildi ve bu çalışmayla beraber bazı tartışmalar ortaya atıldı. Bu pazar yerinin bir alışveriş merkezi olarak satılacağı, belediye tarafından satıldığı, hatta belediye başkanı tarafından çeşitli görüşmeler yapıldığı gibi doğru olmayan ifadelerle çokça da aslında manipülasyonlarla birlikte yürüyen, atık tarifeleri ile ilgili cümlelerle birlikte birleştirilen bir karmaşanın içerisindeyiz. Bu sorunun doğru cevabı şudur. Yeşilyurt pazar yerimiz inşaatı devam etmektedir. Herhangi bir problem yoktur.
Belirtilen süre içerisinde hızlı bir şekilde tamamlanıp o bölgeye hizmet vermeye çalışacak ve biz aslında hizmetini ve kalitesini arttıracak uygulamalarla beraber de devam edeceğiz. Ne pazarcılarımızla, ne bölgemizle, ne Karabağlar'la ilgili herhangi bir sorun yaşamadan tam tersine daha iyisini nasıl yaparız diye konuşuyoruz. Bu anlamda tüm vatandaşlarımızla kafalarında herhangi bir soru işareti varsa belediyemize gelip bir kahve içmeleri, bu kapsamda sohbetle de doğru bilgileri almaları noktasında bir destek talebimiz var.
Ne zaman peki? Ne zaman tamamlanır?
Haziran 2026 yaz aylarında öngörülen ihale süresi şu anda. Biz de o planlanan takvimde tamamlanması için çalışıyoruz.
Tamam. Bir de spekülasyon yapılan bir diğer konuda çöplerin toplanmaması galiba. Çöp yığınları.
Evet. Burada gülümsüyorum çünkü ben bir çevre mühendisi olarak yıllardır Türkiye'de atık yönetimi, kentlerimizde atık yönetimi üzerine sözlerimizi söylüyoruz. Sizlerle de geçmiş yıllardan bugüne İzmir'e ilişkin değerlendirmelerimizi, İzmir kentinin atık yönetimine ilişkin cümlelerimizi çokça paylaştık. Bugün yaşadığımız sorunun temel sebebi Danıştay tarafından alınan bir mahkeme kararıyla İzmir'in ana tesisi olan Harmandalı düzenli depolama sahasının kapatılması. Dolayısıyla bu kapsamda da aslında İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin bertaraf ve tesislerle ilgili süreci kapsamındaki yaşadığı problemler. Ancak burada atık yönetimi sorunu Büyükşehir Belediyesi'nin, merkezi idarelerin, bakanlığın, ilgili kurumların, ilçe belediyelerinin ve vatandaşların masada ortak olarak yürütmesi, çözmesi gereken bir sorun aslında. Burada Harmandalı düzenli depolama sahasının kapatılması ve o süreçte yaşanan sıkıntılarla beraber aslında daha uzun mesafelere bu çöpün taşınması noktasında geriye dönüp baktığımızda ilçelerimizde de zaman zaman yaşanan aksamalar oldu. Ancak Karabağlar üzerine baktığımız zaman ilçe belediyelerinin temel sorumluluğu çöp konteynerlerinin boşaltılması ve çöp kamyonları aracılığıyla Büyükşehir Belediyesi'ne ait transfer istasyonlarında bunların daha büyük tırlara aktarılarak o kapsamda Büyükşehir Belediyesi tarafından bertaraf tesislerine gönderilmesi ve bertarafının sağlanması süreci. Tabii ki bu zincirde herhangi bir aksama olduğu zaman bu sokağa ve hayatımıza yansıyor. Ancak zaman zaman paylaşılan özellikle Karabağlar'da çöp yığınları, çöplerin toplanmaması gibi cümleler olarak şunu söyleyebilirim ki Karabağlar'da kendi belediye sınırlarımız içerisinde her belediyemizde olduğu gibi biz de hizmetleri aksatmadan yürütmeye çalışıyoruz. Ancak belediye sınırlarımızda böyle bir durum söz konusu değil. Düzenli olarak çöp konteynerlerimizin boşaltıldığı ve büyükşehir sistemi içerisinde bertarafının gerçekleştirildiği bir çalışmayı yürütüyoruz. Ancak şunu belirtmek istiyorum. Bizler 16 aylık dönem içerisinde kentin en önemli sorunlarından bir tanesi temizlik. Hayatımızdaki en önemli sorunlardan bir tanesi temizlik. Temizlik hizmetlerinin kalitesini arttırmak amacıyla mobilya atıkları, moloz sarfiyat atıkları, Dalbudak atıkları, bahçe atıkları ile ilgili sistemi iyileştirmek için her mahallemize randevulu belli günler belirlendiği, o günlerde toplama sistemini iyileştirmek adına çalışmalar yaptığımız bir sisteme geçtik. Rutin temizlik bakımlarımızın dışında dip köşe temizlik hareketi adını verdiğimiz 20 kişilik, 25 kişilik ekipler ve ilave araçlarla mahallelerimizde belli periyotlarla kapsamlı temizlik yaptığımız ilave bir temizlik uygulaması hayata soktuk. Yine aynı şekilde yere çöp atanlar, belirtilen günler ve saatler dışında moloz, harfiyat atığı, mobilya atığını bırakanlar, kontrolsüz alanlara bırakanlarla ilgili ceza uygulamasını ortaya koyduk. Zabıta birimimizde bir çevre birimi oluşturduk. Tüm bunlarla beraber aslında daha temiz bir Karabağlar için çalışıyoruz.
Bazı fotoğraflar mı dolaşıyor ortalıklarda?
Tam oraya geleceğim.
<laughs>
Tam o gördüğünüz fotoğraflarda belediye atıkları, belediyelerin toplaması gereken atıklar evsel atıklardır. Yani evlerimizden çıkan mutfak atıkları ve günlük kullanımımızdan kaynaklanan ve konteynere attığımız çöplerdir. Ancak işletmelerin, sanayi tesislerinin, örneğin oto tamir bakım atölyelerinin, mobilya imalathanelerinin, tekstil atölyelerinin, iş yerlerinin çevre kanunu kapsamında üretimden kaynaklı atıkları özel yönetmeliklere tabidir. Bunların bertarafı lisanslı tesislerde olmak zorunda, denetim de Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı tarafından yürütülmek zorunda. Fotoğraflarda gördüğünüz büyük atıklarla ilgili özellikle mobilya atıkları, tekstil sektöründen kaynaklanan atıklar ya da hurdacıların aslında yasa dışı olan, denetime tabi olan, izinsiz çalışan hurdacıların yarattığı kirlilikler Çevre Şehircilik ve de İklim Değişikliği Bakanlığı'nın sorumluluğunda, denetiminde olması gereken, izlemesi yapılması gereken atıklar. Bunlar şehrimizi olduğundan çok daha fazla kirletiyor ve bertarafı için bu iş yerlerinin bedel ödemesi gereken atıklar olduğundan bunlar kontrolsüz bırakılarak aslında belediyelerin çöp toplamadığı gibi bir algı da oluşturulmaya çalışıyor. Ben buradan bir kez daha bunu paylaşayım. Tabii ki bu yetki ve sorumluluklar içerisinde aslında sık sık konuşmamda dile getirdiğim gibi ilgili tüm kurum kuruluşların kendi sorumluluklarını yerine getirmesi gerekiyor. İlçe belediyeleri evsel çöplerle ilgili çalışmasını yaparken bizim ilçemizde de yasa dışı faaliyet gösteren hurdacılar, dolayısıyla çöp konteynerlerinin yanına bırakılmış, parçalanmış buzdolapları, mobilya atıkları, tekstil atıkları, imalathaneler tarafından çevre kanunu kapsamında bir bedel ödenerek bertaraf edilmesi gerekirken çöp konteynerlerine ya da kenarına ya da farklı boş arazilere bırakılan atıklar çevre kanununa göre de suç unsuru. Bunlarla ilgili yasal düzenlemeler var. Biz bu kapsamda da belediye olarak aslında kendi yükümüze ilave olarak yük alarak Dolayısıyla aslında ilave personel, ilave maliyetlerle beraber şehrimizi temiz tutmaya çalışırken bir taraftan da bu yanlış algıyı düzeltmeye çalışıyoruz. Ben buradan bir kez daha rica ediyorum ve paylaşmak istiyorum. Bu konuda Emniyet Müdürlüğümüzle, Çevre Şehircilik İl Müdürlüğümüzle, diğer kurumlarla da biz yazışmalarımızı yapıyoruz. Gerekli bildirimlerimizi, ihbarlarımızı yapıyoruz ve bu denetimlerin yapılması, sıklaştırılması gerektiğini söylüyoruz. Bizler kendimiz de denetimlerimizi sıklaştırıyoruz. Vatandaşlarımızdan da bu konuda destek istiyoruz. Özellikle ceza uygulamamızla ilgili. Çünkü burası bizim evimiz, burası bizim hayatımız. Sağlıklı ve güvenli bir kentte yaşamak istiyorsak el birliğiyle bu süreçte birbirimize destek olmamız gerekiyor.
Başkanım, şimdi siz temizlik çalışmalarınızdan bahsettiniz. Vatandaşlar, bakanlığa çağrıda bulundunuz görev için. Vatandaştan da destek istediniz ama diyelim ki vatandaş uymadı.
Onunla ilgili bir ceza uygulamamız var. Bunu çok uzun zamandır da paylaşıyoruz aslında.
Nasıl bir ceza?
Bizler zabıta birimimizle de oluşturduğumuz çevre ekibimizle beraber artık yere çöp atanlardan, kontrolsüz atık bırakanlarla ilgili ceza uygulamasını yürütüyoruz. Ki bu uygulama da yere sigara izmariti atmak 831 lira örneğin. Buradan başlayan belli kademelerle şahıslarda 90 bin liraya, şirketler üzerinden 150 bin liraya kadar ulaşan cezalarımız var. Yani Karabağlar sınırları içerisinde kontrolsüz bir şekilde çöp konteyneri dışında atık atanlar, boş arazilere, farklı alanlara herhangi bir şekilde atıklarını bırakanlarla ilgili cezalar uyguluyoruz. Plakalardan, kameralardan, şikayetlerden, fotoğraflardan artık cezaları yolluyoruz. Bunu da buradan bir kez daha paylaşmak istiyorum. Bu sorumluluğu hepimizin alması gerekiyor.
Kestiniz cezaları, kesiyorsunuz.
Kesiyoruz 6 aydır, hatta daha da yükselterek bu son yaşanan süreçlerle beraber de biraz önce bahsettiğim gibi kendi görevlerimizi yaparken, daha iyisini yapmaya çalışırken aslında yasaya aykırı olarak bu görevimizi engelleyen kişilere karşı, kötü niyetli kişilere karşı da cezaları arttırarak devam ediyoruz.
Kamera dediniz, vatandaştan geliyor mu böyle ajan gibi çalışan vatandaş var mı?
Bütün bunlar geliyor ve vatandaştan çok ciddi bir destek de alıyoruz. Bu konuşmalarımızı zaten sürekli paylaştığımız için fotoğraflarla, kamera görüntüleriyle tespit edilen her türlü uygulamayla ilgili bugün plakalarına, kişilere, evlere, adreslerine cezaları gönderiyoruz. Kendi yetkimiz dışında olan konularla ilgili belediye mevzuatı kapsamında kestiğimiz cezaların yanı sıra çevre kanunu ve diğer ilgili mevzuatlar kapsamında da işlemlerin yapılması için ilgili kurumlara da gerekli bildirimleri yapıyoruz. Yani birden fazla aslında cezai yaptırım uygulamaları var. Biz Karabağlar'da kararlı bir şekilde temiz bir Karabağlar için iyiyi büyütmek ama kötüye de gereğini yapmak üzere kararlılığımızı sürdürüyoruz.
Sorularımızı içtenlikle yanıtladığınız için çok teşekkür ediyoruz. Sizin eklemek istediğiniz başka bir şey var mıdır?
Ben çok teşekkür ediyorum. Bizler 16 aydır yürüttüğümüz belediyecilik yolculuğu içerisinde bu ülkenin içinde bulunduğu tüm olumsuz koşullardan, ekonomik şiddetten, toplumsal şiddetten, Sosyal şiddetten, kadınlara, gençlere, çocuklara yönelik şiddetten, hatta demokrasi şiddetinden, politik şiddetten nasibimizi alıyoruz. Her birimiz bulunduğumuz alanlarda farklı farklı cümlelerle aslında bu sözlere ortağız. Buna rağmen Karabağlar'da tek hedefimiz bilimden yana, mühendislikten yana, yasa ve yönetmelikler doğrultusunda ama en çok kamudan ve halktan yana, Karabağlar'dan yana çalışmalar yapmak. 16 aya baktığım zaman tüm bu eksikliklerin içerisinde, tüm bu yokluklara rağmen biz hizmet üretmeye çalışıyoruz. Bunu yaparken temel belediyecilik hizmetlerinden söz etmiyorum. Onlar yapmakla zorunlu olduğumuz hizmetler. Onların kalitesini arttırmaya çalışıyoruz. Daha iyisini nasıl yaparız? Nasıl daha çok geliştiririz, daha iyi hizmeti veririz diye. Ama onun yanı sıra biraz önce bahsettiğimiz gibi aslında bu gider ekonomisi içerisinde biz tüm bu zorlukların içerisinden yeni imkanlar yaratmaya çalıştık. Mazeret üretmeden. Daha önce yıllarca kiralanan hizmet araçlarımızı aynı sayıda, aynı nitelikte hizmet aracını 2025 yılında satın alarak kendi kurumsal gücümüzü arttırdık ve ciddi bir ekonomik gelir yarattık. Giderlerimizi azalttık. Daha önce biraz önce yurttan bahsettik. Yurdumuzda 250 öğrencimize verilen yemek hizmetimiz vardı. Bunu ihaleli olarak satın alıyorduk. Dışarıdan hizmet satın alıyorduk. Bunu kendi bünyemizde gerçekleştirmeye başladık. Daha sonra kendi personel yemeğimizi gerçekleştirmeye başladık. Şu anda günde yaklaşık 750 kişiye yemek hizmeti veriyoruz. Bunu kendi imkanlarımızla gerçekleştiriyoruz. Bu hizmeti de kamulaştırdık. Araçlarımızı kamulaştırdık. Yıllarca kiralanmış belediyemize ait bir benzin istasyonu vardı. Bu benzin istasyonu artık kendimiz işletiyoruz. Ve bu benzin istasyonu, belediyemize ait benzin istasyonu bir kadın istasyon ve bir yeşil istasyon. Kendi enerjisini üreten, bölgedeki park alanımızın enerji ihtiyacını da karşılayan bir yeşil istasyon. Biraz önce konuşmuştuk. Gençler, kadınlar, çocuklara verilen desteklerimiz var. Bu destekleri arttırmaya çalışıyoruz. Diğer taraftan bu ülkede karanlık bir yolculuk yürütülmeye çalışılıyor. Özellikle kadınlara, gençlere, çocuklara yönelik baskılar çok fazla. Biz kadının sözünü öne çıkaran, kadının emeğini öne çıkaran, kadının varlığını öne çıkaran çalışmalar yapmaya çalışıyoruz. Önemli sorun ekonomi, işsizlik. Bu kapsamda da bölgesel istihdam ofisimizi açmıştık Mayıs ayı sonunda. Bir yılı aştı zamanı. Şu ana kadar yaklaşık 1400 kişi orada iş sahibi oldu. Ve bu 1400 kişinin 800 üzerindeki kişisi kadın, 30'un üzerinde engelli dostumuz var. Tüm bunlara baktığımız zaman hayatın tüm zorlukları içerisinde destek olmaya çalışan, dayanışma içerisinde olmaya çalışan, belediyecilik hizmetlerini yürütürken de dışarıya bağımlı olmadan kendi imkanlarıyla, kendi kapasitesini arttıran bir belediyecilik hizmeti yürütüyoruz. Bunu mali bütçemiz anlamında da, diğer çalışmalarımız anlamında da hem kurumsal kapasitemiz ve hizmetlerimiz anlamında da hem de bu çalışmaların sokağa yansıması anlamında da yürütüyoruz. Ama benim en çok gurur duyduğum çalışmalardan bir tanesi hep hayatın içinde olan, sokağın içinde olan, dört duvar içerisinde olmayan bir belediyecilik yürütüyoruz biz. Yani sırça saraylarda, sırça köşklerde oturup masa başında yorumlar yapmadan hayatın içinde o yaptığımız çalışmaların eksiğini, yanlışını, doğrusunu görerek ilerletmeye çalışıyoruz. 2 haftada bir Başkan Mahallede adını verdiğimiz uygulamamızla beraber mahallelerdeyiz. Bütün ofisimizi, burada gördüğünüz ofisi, istihdam ofisimizi, hemşire iletişim merkezimizi çadırlarla beraber bir mahallemizde kuruyoruz. Ve orada bütün gün mesaimizi geçiyoruz. Sabah 9'dan akşam 5-6'ya kadar. Orada vatandaşlarımızla iç içeyiz. Şikayetleri dinliyoruz, sorunları dinliyoruz, çözümlerimizi anlatıyoruz. Bazen dertleşiyoruz. Kendi sorumluluklarımızı anlatıyoruz. Tüm bunlarla beraber daha iyisini yapmak için büyük bir çaba sarf ediyoruz. Ama bunu tek başımıza yapmıyoruz. Karabağlar'da tüm çalışma arkadaşlarımızla beraber aynı zamanda Büyük Karabağlar ailesinin o sıcaklığının dayanışmasını hissederek yapıyoruz. Ben bu 16 ay boyunca yolculuğumuza emek veren herkese çok teşekkür ediyorum. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Sizlerle beraber anlatma fırsatı buluyoruz bunu.
Biz de size teşekkür ediyoruz. <laughs> Biz de çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten güzel bir sohbet oldu.
Teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun. Sorularımızı yanıtlayan Karabağlar Belediye Başkanı Helil Kınay'a çok teşekkür ediyoruz. İzlediğiniz için de sizlere teşekkür ediyoruz.